Evet sevgili dostlar. Ateş kutusu çok beğendim. Suyumu ısıttım. Kahvemi de, filtre kahvemi şuna koyuyorum. Şu zaten benim demlikle beraber geliyor. Genelde filtre kahve kağıdı kalmadığı için ben bunu kullanıyorum. Bunu da termosuma üstüne koyup damıtıyorum. Yavaş yavaş damlıyor. Böylelikle filtre kahvem hazır oluyor. Böyle sevgili dostlar, işte Emirli köyündeyiz. Balık tutanlar var. Birazdan kitabımı okuyacağım biraz. Biraz rüzgar var. Rüzgar mahvetti. Yani hem üşütüyor hem de çok keyif alıyorum da işte. Ne bileyim, rüzgar olmazsa daha güzel olur. Can yoldaşım da burada. Dur lan, böyle güzel bir fotoğraf çekeyim. Evet. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Çok yakın. Çekmeköy'den buraya 9 dakika mı? 15 dakika, 15 dakika sürdü. Aynen 15 dakika sürdü. Ve yani araçla, motorla girebilirsiniz. Çok böyle alan çok var yani öyle yani. Köy yolları falan gibi kötü değil. Gayet de güzel. Şu karşıyı merak ettim. Karşı biraz daha sessiz, sakin. Büyük ihtimalle o da şu ileride bir köprü var. O köprüden şey oluyor. Karşıya geçiyorsunuz diye tahmin ediyorum ben. Gelmek isteyen varsa bana ulaşsın, birlikte geliriz. Hani sonuçta ben burayı yeni keşfettim. Sık sık gelmeye çalışırım buraya çünkü çok beğendim. Çok güzel. Odun ihtiyacı da odun da çok var burada. Odun sıkıntısı çekmezsiniz. Dur lan şu ateşi bir şey yapayım be. Yani şu ateş kutusu çok hoşuma gitti. Gerçekten iyi iş görüyor. Diğer türlü abi bu ateş dağılacak yani. Bu rüzgarda bu ateş durmaz. Çok açık ve net söyleyeyim. Baltam var, bunları kesebilirim ama şu an hiç uğraşmak istemiyorum. Direkt şöyle. <laughs> Bu ne oğlum ya, bu kullanılır vallahi. <laughs> Neyse. Yansın işte. Ah bir tane daha. Ah.